Ne kadar güzel bir hava. Hava hava değil, Mordor sanki. Neyse, Burak Hoca benim videomu paylaşıp değerli yorumlarını yaptıktan sonra sağ olsun
Belki gerçekten dünya renklidir.
Halil Çakmak. Ee, gerçekten çok yeteneklisin, çok kabiliyetlisin. Ee, her zaman bahsettiğim şey, inanarak bir karaktere hayat vermeniz gerekiyor diyorum ya. Ee, gerçekten inanıyorsun, inanarak bu karakteri oluşturmuşsun. Ee, yani çok beğendim. Eline koluna sağlık. İşte zaten aradığım videolar tam olarak da böyle videolar. Bu tarz içerikler arıyorum. Bu tarz e, kişilerin arkasında durmak istiyorum. Tebrik ederim seni. E, elimden gelen ne varsa e, yapmaya hazırım. Bravo. Tebrikler.
beş tane fotoğraf istedi. Headshot fotoğrafı ajansa kaydetmek için. Bu arada gerçek ajanslar sizden para talep etmez arkadaşlar. Fotoğraf ister ve sonrasında iş çıkar mı çıkmaz mı ona bakar. Ben de hemen bir araştırmaya koyuldum. Hemen headshot fotoğraf çeken fotoğrafçıları araştırdım. Fakat yaşadığım yer biraz küçük olduğu için burada daha çok insanlar vesikalık fotoğraf çektiriyor. Bu yüzden headshot fotoğrafı pek bilen yok. Ta ki Yahya Kaptan'daki o fotoğrafçıyı bulana kadar. Dedim bu. Benim dedim fotoğraflarımı çekse çekse bu çeker dedim, yazdım. Hocam dedim headshot fotoğrafı çekiyor musunuz? beş adet lazım. Çekeriz dedi. Dedim kaç lira? bin beş yüz. Aman hocam.
Bir yüzlük var sana helalinden.
Çok az. İki yüzlük bir de horoz. Hem de iri.
Senin ağzın ne söylüyor?
Bir de tavuk.
İşimde iyiyim dedi. Başkasını bulamazsın. Hocam ben de çirkinim dedim. Ne dese beğenirsiniz.
Halil'cim, çirkinler de sever.
Öyle deyince dedim tamam.
Anlaştık.
Artık bir şeylerin değişmesi ve başlaması gerekiyor. Bu da onlardan bir tanesi. Benimle birlikte siz de şahit oluyorsunuz.
Tamam.
Abicim tamam da ben taytla rahat hareket edemiyorum ki ya.
Ya omuzlar falan açık, gayet güzel oldu ya. Bırak Allah aşkına ya.
Şuraya kadar da açabilirim. Öyle mi yapalım? Tamam.
Bu nasıl? Ha? Böyle. Ya. Çok efendi böyle ya. Çok efendi. Bundan dolayı.
Ya Şeyda Hanım, benim aklıma bir şey takıldı. Bu kanatlar sizin mi? Çekimler bitti.
Bitti. Yarına ben hallederim bunları.
Ee, güzel bir tecrübeydi benim için.
Retouch yaparım. Evet evet.
Valla Onurcuğum bak on dakikadır buradayım.
Değil.
Yemin ediyorum ya böyle eli hafif, eli şipşak, ışıklar desem parçalı. E tabi Şeyda Hanım'ı da es geçmeyelim. Ee, şahane bir ekip. Burada da bir asistanımız var. Deniz. Güzel bir ekip. Ben mutlu oldum. Siz de mutlu olursunuz. Şurada da bir kanatlı, melekli bir şeyler var. Tamamdır.